Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Mali'de Birleşmiş Milletler konvoyuna mayınlı saldırı, iki ölü, beş yaralı. Mali'de Birleşmiş Milletler Mali Çok Boyutlu Entegre İstikrar Misyonu'na ait lojistik konvoyunun mayına çarpması sonucu Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden yüz asker hayatını kaybederken, yetmiş beş asker de ağır yaralandı. Mali'de Birleşmiş Milletler konvoyu mayına çarptı. Mali Çok Boyutlu Entegre İstikrar Misyonu Sözcüsü Olivier Salgado, MINUSMA'ya ait lojistik konvoyunun Tessalit köyü ile Gao kenti arasındaki yolda mayına çarptığını ifade etti. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden yüz asker hayatını kaybederken, yetmiş beşi de ağır yaralandı. Salgado, hayatını kaybeden askerlerin Mısır uyruklu olduğunu açıklarken, saldırı bölgesine acil müdahale ekipleri sevk edildiğini ve yaralıların tahliye edildiğini belirtti. MINUSMA'nın uluslararası hukuka göre bir savaş suçu teşkil edebilecek bu saldırıyı şiddetle kınadığı aktaran Salgado, terörist grupların ve el yapımı patlayıcılar ile misyonun operasyonlarını baltalamak, barış ve istikrara dönüşü engellemek için sık sık kullandığına dikkat çekti.